Ve gözümüzde hakir gösteren ayetler var. Onları okuyacağız. Ama dünya bizim köprümüz. Tamam mı? Dünya bizim köprümüz. Neymiş? Dünya bizim köprümüz. Ondaki nasibimizi unutmamamızı emreden ayet de var. Bunların hepsinin dengesi nasıl kuruluyor? Bir mesela, şimdi bir insan mesela çocuğunu çok seviyor. O kadar seviyor ki çocuğu uyutmuyor sevmesinden dolayı. Yani çocuk uyursa sevemem onu diye uyutmuyor çocuğu. Çocuğu öldürüyorsun, böylece hasta ediyorsun dünya sevgisinde. İstifade edilmesinde ölçülü olunması gerekiyor. Şimdi İhya-i Ulumiddin'de İmam Gazali rahmetullahi aleyh bu ümmetin çok değerli dünya ve ahiret dengesini kurmuş Allah dostu, önder alimlerinden birisi. Bu böyle bir dengeli kitaptan okunmadığı zaman sanki dünyadan aldığı her nefes başının belası, yediğin içtiğin zehir olacak, böyle bir şey yok canım. Bu bakış tarzını mübalağadan dolayı böyle baktılar diye düşünebiliriz. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bakıyoruz ki kendisi ilan ediyor, ben bir ağacın altında dinlenip sonra yoluna devam edecek olan bir yolcu gibiyim bu dünyada. Öyle oldu zaten, öyle yaşadı. Sahabe de böyle yaşadı. Ebu Zer radıyallahu anh gelince, mesela Ebu Zer çok öne çıkarılan, hiç dünyaya tenezzül etmeyen, tek başına yaşayan bir sahabi. Ebu Zer radıyallahu anh bu özelliklerini gündeme aldığımızda Efendimizin sağlığında Ebu Zer öyleydi. Ondan sonra da öyle oldu ama Übey İbni Ka'b'dan Kur'an
2 44 numaralı telefonumuzdan arayabilirsiniz veya çağrı atabilirsiniz. Bakın numara şimdi ekrana geldi. 0216 740 02 44. Ramazan abi şunu biraz geri çekip öne çıkalım mı seninle?
Yani sen şimdi 59, şimdi 59 TL'ye mi alacağız bunu şimdi?
59 lira alacaksınız ve size bir sürprizim daha var. Bakın kargo neyle geliyor bakın.
Dur dur bak. Sürprize bak şimdi.
Şimdi diyeceksiniz ki 59 liraya yaptınız. Bu botu burada göster, buradaki izleyicilerimiz demiyor, ekran başındaki izleyicilerimiz diyor. 59 lira yaptım bunu. Kargoya verdim. İçerisine ya dandik bir mal koyduysan ya gerçeğini koymadıysan bakın.
Ama şimdi müşteri de haklı.
Ürün içinde gelecek. Müşteri haklı.
Piyasada çok var yani böyle.
Bu piyasada birçok kanalda ismini vermiyorum ama yakın onların isimlerini de vereceğim. Şakası makası kalmadı artık bu işin.
Aldığınızı görmeniz gerekiyor yani.
Yani isimlerini vereceğim yakında.
Kargocu geldi, göre göre alacaksın.
Evet, kargocu geldi.
Ha.
Bakacaksın buradan. Numaran doğru gelmiş mi? Kaç numara gelmiş abi?
41.
41 numara.
Gelmediyse ne oldu? Ben 44 giyiyorum, sen bana gönderdin 41.
Gelmediyse para vermiyorsun. Para vermiyorsun abi.
Geri.
Para vermiyorsun. Para vermeden geri gönderiyorsun.
Hiçbir kuruş para yani riskin yok.
Bak bu da güzel.
Efendim söyleyeyim geldik, içinde tüy var mı? Şuradan poşetin yanından bakabilirsin bak burada. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler. Yani her şey ortada. Görüp öyle alıyorsunuz sevgili izleyenler. Hemen 59 liraya bakın, sudan ucuz. Şu anda sudan ucuz. 59 liraya almak istiyorsanız 0216 740 02 44'ü arayın veya çağrı bırakın. 0216 740 02 44. Efendim abicim söyle.
Abicim en kötü şartlarda yani 150-200, en kötü şartlarda 150-200 TL şu an almaya kalksam mağazalarda.
Bu para yolda bunu bulan alma yani bırakmaz. Evet. Botla vermez. Ama bu arada bir şeyimiz var, şartımız var. En fazla iki çift alabiliyorsunuz. Bir kahverenginden bir de koyu renginden. Kaç numara giyiyorsun Ramazan abi sen?
Şimdi ben 44 giyiyorum. Niye peki?
44. Oo, bilseydim getirdim. Var mı yukarıda 44 arkadaşlar? Hemen numune bir tane Ramazan abiye hediye verelim hemen.
Çocuk mezarı gibi kardeşim ya. Çocuk mezarı gibi yani.
Burada 42 giyen bir abi var mı?
Ayağı büyük olan da yere sağlam basıyor ya.
42 giyen. 41-42 giyen var mı? Gel Bülent yanıma. Gel abi. Kaç numara giyiyorsun? 42. Hemen 42 vereyim abime. Ne renk vereyim?
Siyah abi.
Siyah vereyim. Tabii. Bir saniye.
Bedava olduktan sonra ne rengi
Abi ama doğruyu söyleyeceğim.
Doğruyu
Vallahi doğru.
olursa olsun.
söyleyeceksin. Bak neyse onu söyleyeceksin.
Vallahi doğruyu söyleyeceğim.
Çıkar ayakkabını. Hemen bunu giy abi. Bu arada benim ayağımda var. Benim ayağımı çektiniz mi?
Evet, küçük göstermiş ayaklarını.
Ayakları küçük gösteriyor bir. Hem kumaşa oluyor, hem kanvasa oluyor, hem kota oluyor.
Evet.
Kadınlara da oluyor mu?
Abla kadınların ayağına bağlı bu. Kaç numara olduğuna bağlı. 40 numara giyen bayan varsa olur.
Ya gerçi şimdi kadın erkeği kalmadı yani.
<laughs>